Bilindiği üzere iki bin sekiz yüz altmış sayılı Yardım Toplama Kanunu kanununda geçen yıl bir değişiklik yapıldı. Bu değişiklikle Türk Hava Kurumu'nun, e, tekel olan toplama yetkisi kaldırılarak diğer vakıf ve derneklere de bu toplama yolunu açmış oldular. Elbette ki bunda hiç kimsenin itirazı yok. Çünkü kanunla verilen haklar kanunla geri alınır. Tekrar da verilebilir de. Fakat burada asıl olan, e, kurban ibadetin, ibadetinin de bir gereği olarak toplanan bu kurban derilerinin elde edilen gelirin yardıma muhtaç insanlara ulaştırılmasıdır. Bu milli servetin çarçur edilmemesidir. Ben geçen yıl çöp tenekesinde deri gördüm. Şahsen üzüldüm yani. Bu milli serveti, e, kazanmamız lazım. Türk Hava Kurumu bu yıl, e, İskenderun, Arsuz ve Belen'de de araç ve personel tutarak deri toplamaya devam edecektir. Deri toplarken Türk Hava Kurumu yetkilisi dahi olsa mutlaka makbuz alınmasını istiyorum. Çünkü makbuz aldığımız zaman biz bu derileri kayıt altına alabiliyoruz. Buradan elde edilen gelirle, e, binlerce havacımıza eğitim veriyoruz. Şehit ve gazi çocuklarımıza Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nde ücretsiz eğitim veriyoruz. Türk Hava Kurumu'na, e, kurban derisini bağışlamak isteyen vatandaşlarımız geçen sene olduğu gibi bu senede, e, bizleri arayarak altı yüz on üç seksen dokuz elli dokuz telefonla ararlarsa bizler de, e, mahallelerde gezen araçları oraya yönlendirerek derileri de öyle makbuz karşılığında da alabiliyoruz.